Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan beri uğraştığım, araştırdığım, özellikle yeni başlayan arkadaşlar için veya kendini geliştirmek isteyen arkadaşlar için uğraşmış olduğum hassasiyet ayarlarını size aktaracağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hassasiyet ayarları birçok kanalda, birçok arkadaşın yaptıkları videoya baktım. Herkes de bir nebze olsun doğru. Bazıları demiş yani kendiniz yapmanız lazım falan filan. Doğrudur. Kendiniz yapmanız gerekiyor ama şöyle bir durum var. Bazı arkadaşlar uğraşmak istemiyor. Uğraşamıyor. Bunun için bu tarz bir video oluşturmak istedim. Açıklama açısından. Öncelikle arkadaşlar birincisi mesela 6x ile sprey atmak. Mesela M416, şöyle söyleyeyim, M416'da kompansatör, dikey tutamak, dipçik, klasik. Ben bunları kullanıyorum. Ekstra olarak da şu ikisini öneriyorum. Açılı el tutamağı ile dikey tutamak. Onun dışında öbürlerini kullanmıyorum. Öncelikle arkadaşlar sprey atarken birinci yanlışlardan bir tanesi ayakta sprey atmak. Ayakta sprey attığımız zaman sağlıklı değil, dağınık. Bu şekilde çok güzel sprey atamayız. Yatarak atma imkanımız olsa biraz daha iyi olur. Gördüğünüz gibi ama olay anında veya savaş anında, fight anında en rahatı yine oturarak atmaktır. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben genelde adamın kafasına atmaya çalışırım. Gördüğünüz gibi bundan fazlasını da zaten diğer arkadaşların videosunda beklemeyin. Yani noksansız sprey atma diye bir şey yoktur yani arkadaşlar. Hani sekmesin, sağa sola gitmesin, öyle bir dünya yok. Öyle bir sprey şekli de yok. Bunun için biraz oyuncu olmanız gerekiyor. Yani oyuncu olmanız gerekiyor. Ondan ziyade kontrole tam hakimiyet olması gerekiyor. Şimdi ben bunu sprey atarken öncelikle şunu söyleyeyim. Dürbünü açtım. Dürbünü açtıktan sonra ateş etme tuşuna basarsam dikine tek basılı tuttuğum zaman şöyle oluyor bak. Gördüğünüz gibi basılı tuttuğum zaman bu şekilde oluyor. Ama dürbünü açtım, ateş etme tuşuna basıp hafiften böyle aşağı çekmeye başladığım zaman Gördüğünüz gibi biraz daha kontrol oluyor. Elimi parmağımı aşağıya doğru çekiyorum. M416'da bu şekilde. Scar'da, M416'da veya FAMAS'ta diyeyim bu şekilde. Yeni başlayan arkadaşlar için söylüyorum. Yani basılı tutup aşağı doğru çekiyorsun abi. Basılı tutup, yani hassasiyet dediğimiz olay odur, budur zaten. Kontrol hassasiyeti. Yani kontrol hassasiyetine sahip olabilmedir. Açtın dürbünü. 6x abi dürbünümüz. 6x dürbünümüz. Çektin abi aşağıya doğru. 6x'te bu kadar kontrol sağlayabilirsin abi. Geçtim 4x. 4x abi. Aynı 100 metreye yine. Gördün abi, ortalama bütün kurşunlar aynı şekilde oldu. Ben bir de genelde sprey atarken bunlara değil arkadaşlar, şuradaki camı görüyorsunuz. Ben buradaki cama kendimi fokuslarım. Camın içinden ne kadar kurşun girdirebiliyorum, ona fokuslanırım. Diğer bir ikinci olay, şurada en sonunda bir tanesi var. Onları düşürebiliyor muyum? Ona bakarım. Gördüğünüz gibi üçünü de düşürdüm. Bunlara bakarım. Yani noksansız kontrol diye bir şey yoktur arkadaşlar. Sıkayım config gibi dikine gitsin. Böyle bir şey yok. Bunu zamanla elde edebileceğiniz bir şey bu. Yani bunu düşünmeyin kesinlikle tam kontrol ederim diye. Yani arkadaşlar noksansız bir şekilde ben sprey atıyorum diye bir olay yoktur arkadaşlar. Bunu oynamaya başladığınızda oyun içerisinde kendiniz oynadıkça, geliştirdikçe, bir sonraki videomda zaten kendinizi geliştirmek açısından olacak. Yeni başladım PUBG'ye. Ortalama bir ay falan oldu. Ortalama bir ay falan oldu. Daha öncesinde şöyle söyleyeyim. Bu şekil tak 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 böyle saçma sapan dönüşlerle oynayan bir insandım. Şimdi 3 parmak 4 parmak oynayabiliyorum. Öyle söyleyeyim size. Oynayabiliyorum. Yani oynadıkça kendinizi geliştirirsiniz. Böyle söyleyeyim arkadaşlar size. İkinci bir tarafı arkadaşlar, 556 oyundaki hasarın biraz daha az olduğu fakat merminin daha düz gittiği bir Mermi tipi. Onun dışında 7.62 hasar daha yüksek olsun ama spreyim daha düzgün diyorsan bu oyunda DP var. DP denen silah. DP biraz daha şeye göre, AKM ve M762'ye göre daha düzgün. Onu da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ayakta değil, sprey genelde oturarak veya yatarak atmanız gerekiyor. DP'yi de göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Benim hepsi için özel bir ayarım yok. Sadece bir ayarım var. Bu şekilde arkadaşlar. Bu 4x'ti. DP'nin 4x olayı. Zaten 47 mermiyle de bu şekilde spreyle de rahat 2-3 adamı karşınızdaki sprey attığınız adamı devirebilirsiniz. Oyunda oynadıkça, kendinizi geliştirdikçe daha çok öğrenebilirsiniz. Hemen ben size şuradan hızlıca AKM M762'yi alalım. AKM neredeymiş abi? Ha. AKM'mizi alalım abi. Geç abi M762'ye. Buradan sıkalım. Arkadaşlar göstereyim. Bu şekilde ayarlar. Bazı arkadaşlar AKM'de işte susturucuyla daha iyi falan filan diye düşünmüş. Kesinlikle hayır arkadaşlar. İki silah içinde en iyisi şudur arkadaşlar. Kompansatör. Kompansatörle daha stabil oluyor. Hepsini denedim. Hepsiyle oynadım. En iyisi bu arkadaşlar. Çökerek, çökmüş bir vaziyette. Olduğunuz yerde veya taşın dibindesiniz. Eğiliyorsunuz. Eğilerek abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kurşunların birçoğu tabloda bedene isabet etti abi. Bak 4x AKM'yi göstereyim. Ben genelde AKM kullanmıyorum fakat AKM'nin 7.62 kullanmıyorum daha doğrusu. AKM'nin kontrolü çok zor. Özellikle yeni başlayanlar için. Evet arkadaşlar. Videoyu arada sırada kesiyorum arkadaşlar. Ben ufaklıklar var benim, o yüzden dolayı. Dediğim gibi arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlara özellikle AKM ile sprey atmasını tavsiye etmiyorum. Yani AKM kullanmalarını bile tavsiye etmiyorum. Çünkü zaten birçok arkadaş AKM'yi kullanmıyor. Daha doğrusu kullanamıyor. Öyle söyleyeyim. 5.56 standarttır arkadaşlar. 5.56 daha iyidir. Ha illaki silah bulamadım, cartçut meselesi oluyorsa arkadaşlar en iyisi DP.
Yani DP'den vazgeçmeyeceksin. Olay budur. Yani kesinlikle ve kesinlikle DP'den vazgeçmeyeceksin. Hemen gidelim şöyle. DP'de 30 mermimiz var abi. Eklentisi meklentisi zaten DP'nin hiçbir şeyi yok abi. En güzeli o. Çöküyorsun abi. Açıyorsun dürbünü. Veriyorsun ağzına ağzına. Bu şekilde arkadaşlar. Hassasiyet ayarlarımı da arkadaşlar aşağıda paylaşırım. Ben biraz daha seri oynayan bir insanım demeyeceğim. Şöyle söyleyeyim. Kendime göre yani çünkü arkadaşlar. Şimdi oraya ateş ettiğimden çok arkamdan bir şey geldiği zaman ben jiroskop kullanıyorum. Gördüğünüz gibi benim jiroskopum, telefonumu şu anda tam çeviriyorum. Yani tam çevirdiğim dedim 90 derece çeviriyorum. Bu kadar dönüyor. Arkamdan bir ateş olduğu zaman ben kesinlikle dönüyorsam da abi jiroskopumu çevirip şöyle çeviririm abi. Bu şekilde abi. Tepkiyi bu şekilde veriyorum. Dediğim gibi yeni başlayan biriyim. Daha bir aylık bir mevzum var. Kendimi de geliştirdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> İkinci bir olay da arkadaşlar benim hassasiyet ayarlarımda genelde bütün arkadaşlar M24'ü veya şöyle söyleyeyim KNT silahlarını kullanırken şunu kısmışlar abi. Yani joystick döndürmeyi kesinlikle kısmışlar abi şunu. Ben bunu çok kısmadım abi. Bilmiyorum ama bana mı yanlış geliyor ama benim KNT oynayabilmem için hızlı tepki vermem gerekiyor. Şöyle göstereyim. Taşın arkasındayım. Çöktüm. Açtım dürbünümü. Eğildim. Yapıştırdım. Bunu vermem gerekiyor abi. Yani bunun olması gerekiyor. Bir diğer ikinci tarafı keskin nişancıyla uzaktan adamı vurma denen olay var abi. Yani adam giderken nereye ateş etmen gerekiyor. Örnek vermek gerekirse şuraya geçeyim abi. En sondaki görüyorsunuz hareket ediyor abi.
Onu vurmak için tak ateş ettiğiniz takdirde onu vuramadım abi şu an. Yani onu şu an vuramadım. Ama o giderken tabi adamlar bundan biraz daha hızlı gidiyor abi. Adam giderken örnek olarak şunu veriyorum arkadaşlar. Şu an ekranı takip ettiğini. Tak sıktığım zaman bu mesafeden vurulur. Ama adam bu mesafede daha uzak mesafede adam koşuyor. Örneğin dağın başında şu ağacı adam olarak baz alırsanız abi biraz şöyle önüne, yani iki tırnak mı diyeyim artık, iki çentik mi diyeyim, siz anlayın. Öyle önüne tutup da tak bastığınız zaman abi kurşun değmiş olur zaten. Değdiği zaman da kırmızı işareti görmezsiniz ama çapraz bir çarpı işareti çıkıyor. O daha mantıklı olur. 8x bulursanız daha iyi ama bulamazsanız maalesef 6x 4x'e devam. Onun için ne dediğim gibi KNT için kullanmak isteyenler varsa ateş etmeyle nişan hassasiyetini, dürbünsüz hassasiyetlerini biraz bunlardan kısması gerekiyor. Ama ben genelde jiroskopla oynadığım için sıkıntı yok. Bir de birçok arkadaş şunu yazmış arkadaşlar. Bana jiroskopsuz hassasiyeti verir misin diyor. Arkadaşlar jiroskopsuz, ben bunu jiroskopsuz da oynayabiliyorum. Ama şöyle bir durum var. Ben jiroskopa baştan beri jiroskoptan alıştığım için jiroskopsuz oynadığım zaman direkt üçüncü bir parmağa ihtiyaç duyuyorum. Bilmiyorum neden ama şöyle örnek göstereyim. Jiroskopumuzu kapatalım ya abi. Gelişmiş kontroller miydi? Jiroskop abi. Jiroskopu kapat abi. Şu an jiroskopu kapattım. Jiroskopla oynarsam kesinlikle üçüncü bir parmağa ihtiyaç duyuyorum. Onu da yukarıda şu arkadaşların yanına baz alıyorum. Açtım dürbünümü. Açtım dürbünümü. Şöyle bundan yukarıya aşağıya oynatarak, yukarıya aşağıya oynatarak alıyorum. Gördüm. Mesela adam şurada gidiyor. Yani şöyle normalde jiroskopla çevirirken bu şekilde jiroskopla çeviremiyorum. Şu yukarıdaki parmağımla çevirmeyi yapıp ateş etme kısmına gelince de bu şekilde ateşimi yapabiliyorum.
Ama şöyle söyleyeyim, jiroskopsuz ayarım iyi değil. Jiroskopsuz kullanamıyorum, jiroskopsuz. Birkaç arkadaşıma verdim. Jiroskopsuz da güzel dediler. Jiroskopsuz alıştıkları için artık onlar daha iyi buluyorlar demek ki. Onun dışında diyeceğim başka bir şey yok. İkinci videomda arkadaşlar kendinizi geliştirmeniz açısından nelerin iyi olacağı, nelerin daha güzel olacağı, yani benim kendimi geliştirmek için neler yaptığıma dair. Çünkü oyuna dikine girdim başlıyorsun. Kademe otomatik olarak yükseliyor. Sana bir şeyler kattığını düşünüyorsun ama mesela yüksek kademeye geldiğin zaman, atıyorum mesela ben şöyle söyleyeyim. Elmas kademeye çıktığım zaman abi adamlar efsane vuruyorlar yani beni. Tepkilerim çok geç kalıyor. Tepkilerim çok geç kalıyor. Bunun için abi oyuna girmeden önce ya alıştırma yapıyorum ya da belli başlı tepkilerimi hızlandırmak için belli başlı antrenmanlar var, yaptığım şeyler. Gün içerisinde sürekli kullandığım antrenmanlar. Birkaç kere yaptığım zaman zaten otomatikmen kendi iyileştiğimi fark ediyorum. Bu da oyun içinde diyeceksiniz ki oynarken oluyor mu? Oynarken tepkilerimizi ölçmüyor mu? Oynarken ölçüyorsun kardeşim ama tepkilerin daha iyi olmaya başlıyor ama dediğim gibi öldükten sonra hiçbir anlamı kalmıyor. Yani öldükten sonra ve kademe kaybettikten sonra hiçbir anlamı kalmıyor. KDA denilen leş ölüm oranı da var zaten. Onu da etkiyor. Onu etki etmeden yaptığım antrenmanlar var. Daha iyi oluyor. Hem KDA'nız düşmüyor. Yükseklerde kalıyor. Hem de sizin tepkiniz daha iyi oluyor. Kademeyi daha iyi yükseltmiş oluyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Camdan çıkarken şu hareketleri, mesela şu hareketi yapabiliyorsun. Camlardan çıkarken benim çok <laughs> sevdiğim hareketlerden bir tanesi. Gördüğünüz gibi. Başka bir mesele yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hassasiyet kodlarımı, hassasiyet ayarlarımı aşağıya vereceğim arkadaşlar. Kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Teşekkürler beni izlediğiniz için.